Çekil buradan. Çek ağzını, pis kokuyor. Aa, yardım et bana. Oh. Ha, hadi gelsin de Speakerman sizi kurtarsın. Hı? O ne bir ses var?
Sersemler. G-Man'in nerede olduğunu söyleyin bana.
Onu asla bulamazsın. <laughs> Oh, oh.
Söyle bakayım bana. Sen gel. Nerede G-Man? G-Man neredesin? Çabuk.
Herkes etrafını sarsın. Beni dinliyor musun? Üç, iki, bir, ateş! Sonu geldi. Ha ha ha.
Budalalar. Beni kolay kolay yeneceğinizi mi düşündünüz ha? G-Man! Geliyorum. Speakerman, çok endişeleniyorum. Ne yaptın buralara böyle? Beni bekle. Beraber öldüreceğiz onu.
İşte bu, yaşasın. Kurtulduk sonunda. Harika.